Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız değerli izleyicilerim? Vallahi beni sorarsanız ben iyiyim. Pazara gittim geldim. Bugün buranın pazarıydı. Pek bir şey de zaten almayacaktım ama bir yeşillik, marul, ıspanak falan alayım diye gittim. Ekmek aldım geldim. Ondan sonra ip aldım. İpler gerçekten çok aşırı pahalanmış. on milyon aldığımız ipler şimdi olmuş on beş milyon. Lif ipleri olmuş on iki milyon. Her şey baya baya pahalıydı. Videomu da böyle başlatmak istedim. Hatta e, bir takipçim de yazmış. E, ablacığım videoların çok güzel. İşte e, günlük vloglar at. Örgü falan da yaparken diye. Onun için onun isteği üzerine böyle zaten yelekte başlamıştım. Böyle dilimli bir bademli yelek. Hoşuma gidiyor. Bunu örmesi de çok zevkli. İlk defa yapanlar için e, de çok kolay, tığ ile yapılan bir model. Bunu yapıyorum. Bunu başladım. Pazardan geldikten sonra bir hevesle üç tane falan ipten çıkıyor. Gerçi elinizin sıklığına, gevşekliğine de bakıyor da. Ben yedi numarada tığ kullandım. Ee, bu modeli de yapmak isterseniz videolarımda ilk e, kanalımı açtığımda videolarımda da var. Bakabilirsiniz. Böyle vallahi lif ipleri olmuş on iki milyon. Bunlar on beşe aldım. Baya baya pahalanmış her şey. Ada uyuyor. Sobamı yaktım. Yemekte bakacağız artık. Saat beşe geliyor bu arada. Birazdan Pelin geldi mi adayı tek bırakıp ahıra da gidemiyorum. İneklere bakacağım. İneklerin sağımı bende, bakımı bende gene. Çünkü Mustafa da inşaata gidiyor. Bayağı yoruluyor, geliyor. O gelmeden ben sağıp geleceğim. Bugün ne yaparız, ne ederiz akşam bilmiyorum. Bugün zaten normal bir gündü. Çamaşır serdim, topladım. Her zamankiyle aynıydı. Farklı bir günüm olmadı. Bir pazara çıktım geldim. Öyle. Adayla da inanın bayağı zor oluyor pazara gitmesi. Yürümüyor. Bizim oraya da eve de rampa çıkmamız gerekiyor. Yürümediği için sıkıntılıydı ama mecbur okuldan aldım. on iki buçukta. Ondan sonra da onunla indik, geri çıktık. Oturmadım da. Annemgilin ablamın oraya kuruluyor pazar ama ben onların orada da oturmadım. Bir kahve içtim, çıktım hemen. Evde olmak bana daha iyi geliyor. Alıştık artık evden dışarıya çıkmamaya. Ondan dolayı olabilir. Valla bir saat falan oluyor işte bu yeleğe de başlayalı. Gerçekten çok böyle hani şeyle e, hadi şurasını da yapayım, burasını da yapayım. Ha şu şey bitti, orayı bu sırasını da bitirivereyim derken e, çok zevkli örülen bir model.
Rengi de güzel. Hoş. Bilmiyorum, ben bu rengi tavsiye ettim. Aldım kendime yani. Tavsiye ettim derken hoşuma gitti. Aldım. Sessiz sessiz oturuyorum. Elime de örgümü aldım. Hani derler ya kimseye karışma. Kimseye de karışmıyorum. Bulaşmıyorum. Örgümle. Hem de bu bana terapi gibi oluyor. Yoksa çok çabuk böyle akşamları da uykum geliyor. Bazen sayıları karıştırıyorum. Saymasam da olmuyor. Bunun için mutfak toplu. Çamaşırları topladım. Önce bir posta vardı, onları katladım. Bugün hava yağmurlu gösteriyordu ama gene yağmadı. Yağmur da yağmadı. Sobamın üstünde çayım demlenir. Ahırdan geldikten sonra Allah izin verirse yemeğimizi yeriz, çayımızı içeriz. Bugünü de böyle bitiririz bakalım. Şöyle sayıyorum arada. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane. Eğer ki e, sizler de başlamak ister, sizler de yapmak isterseniz, ilk defa böyle vlog halinde kanalımı açtınız, izliyorsanız, kanalıma abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Yapmak isteyen modeli e, ben de bu modelden yapayım derseniz de anlatım şekli tüm ince ayrıntılarıyla da var. Başlama şekli var. Koltuk kesimi, yaka kesimi hepsi videolarımda mevcuttur. Bir bugün ev süpürmedim. Dün süpürmüştüm evi de. Bugün de süpürmedim. Biraz televizyon izliyorum. Biraz böyle el işi de terapi gibi oluyor. Bir bakmışım zaman geçiyor. Yoksa akşam oldu mu dediğim gibi valla uyukluyorum artık. Öyle dedim, hem açayım. Bugün ne yaptım, ne ettim onları anlatırım. İlerleyen dakikalarda ne yaparım, ne ederim onu da bilmiyorum. Nasıl zaman geçer onu da bilmiyorum. Bu zaten yelekte on parçadan falan oluşuyor. Onu da günlük birer tane parçasını yapsam on günde Biter. Allah izin verirse. Böyle bakalım şöyle. Bazen de şey yapıyorum, böyle koyuyorum, bakıyorum, inceliyorum. Bir bakmışım başka yerinde bir yanlışlık yapmışım. Bir yerinde atlamışım. Geri hadi sök. Ee, bu ipler de fazla da sökülmüyor. Öyle bakalım. Adı da gerçekten çok güzel uyuyor. Bugün bana çekyatı açtırdı. Çekyatta yattı. O kadar güzel uyuyor ki. Uykusunu alsın. Şöyle sizlere yakından da göstereyim. Arkadaşlarım bu şekilde başladım bakalım. Ya Allah ya Bismillah dedim. Başladım inşallah kolaylıkla da bitiririm. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Ben ahıra gittim geldim. İneklerimi sağdım. Yemekten sonra uzun zamandır yapmıyordum. Helva kavurdum. Şimdi de suyunu koydum. Bir bardaklık yaptım ben. Nasıl yaptım onları da onu da sizlere anlatayım. Bize de zaten bir bardak fazla bile gelir. Yeni yeni kaynamaya başladı. Yarım paket e, yağ koydum. Siz tereyağı da koyabilirsiniz. Yani iki yüz, şöyle üç yemek kaşığı falan diyeyim artık. Tereyağı, bir su bardağı irmik. Bunu iyice görüyorsunuz kızarana kadar kavurdum. Kızarana kadar kavrulduktan sonra da iki su bardağı su koydum. Ben bir su bardağı irmiğe iki su bardağı su koydum. Bir su bardağı falan da şeker. Zaten şekerini siz tadına göre, şekerli yiyorsanız şekerli, şekersiz yiyorsanız da biraz şekerini azaltabilirsiniz. Biz biraz şekerli yediğimiz için biraz fazla şeker koydum.
Evet. <clears throat>
Ada da kamera arkasında beni izlemeyle meşgul.
Evet.
Ama bugün de dediğim gibi anlattığım gibi
Ben de su içiyorum arkadaşlar.
bugün de dediğim gibi anlattığım gibi pazara gittim geldim, yemek yaptık, yedik, biraz yelek başladım.
Evet.
Ondan sonra da işler bu şekilde devam ediyor bakalım. Dövülmüş ceviz atacağım üstüne. Böyle ben o orada kaynarken şöyle küçük sunumluk kasemi falan hazırlayayım.
İnanın ne pişireceğimizi de şaşırıyoruz. Ne yapacağımızı da şaşırıyoruz. Benimki vallahi bu sefer tam kıvamında da kavrulmuş. Adayı bak. Aslında ben e, Mustafa'yı bakkala göndermiştim. Biraz irmikli yağ al diye yağı unutmuş gelmiş. Tereyağını. Olan yağlardan kullandım.
Anne versene.
Az bir şeydi. Ada bu ne? Bu ne?
Dönene. Dönene gibi bir şey.
Danone gibi bir şey mi?
Evet.
Ada sen var ya.
Babam aldı ya. Kendini aldı ben dedim.
Sen bakkala gittin değil mi?
Evet.
Adayı bakkala götürdü. Ada bugün ikinci kez bakkala gidişi.
Gidiyor mu? Evet, bir tane gittim.
Al.
Tamam.
Ada tadı da güzelmiş ha.
Neyin?
Yediğinin. Şöyle çekeyim. Helvam kavrulana kadar. Böyle bakalım, tezgah gene toplu. Bulaşıklar yıkandı. Bugünümüzde çok şükür bakalım. Bugünü de atlattık. Yelekle. Dediğim gibi çok canım sıkılıyordu. Yemeği yedikten sonra bir bakıyordum güp hemen uyuma moduna geçiyordum ben. Ama artık biraz uğraşırım örgüyle. Vakit de geçer. İyi olur benim için de. Cevizimi de robottan geçirmiştim öncesinde. Evet arkadaşlar, helvam pişti. İnşallah şöyle hani ters çevirdiğimde de çıkar diye umut ediyorum. Evet, çıkarttım. Bundan şimdi e, hazırlayacağım.
Bol da cevizli. Bugünkü menümüzde de helva. Biraz da yukarıya veririm. Ondan sonrasında da kimisi bunu sıcak seviyor, kimisi soğuk seviyor. Ben de aksine sıcak daha çok seviyorum. Soğuduğu zaman yiyemiyorum. O zaman ne yapalım? Bugünlük de videomun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da beni desteklemeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.